Site ve tesis yönetimimiz, bu sektörümüz her geçen gün daha da güçleniyor. Bu başarı aslında siz değerli kardeşlerimizin gayretleriyle, özverileriyle burada yapmış olduğunuz çalışmalarla birlikte gerçekleşiyor. Biz de bakanlık olarak daima sektörümüzün yanında durmaya gayret gösteriyoruz.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Ankara Kızılcahamam'da düzenlenen beşinci Gayrimenkul ve Tesis Yönetim Zirvesi'ne katıldı. Bakan Kurum konuşmasında bakanlık olarak site yönetimi alanındaki çalışmaları yakından takip edip kolaylaştırıcı ve yön gösterici adımları kararlılıkla hayata geçirdiklerini anlattı.
Milletimizin bize ihtiyaç duyduğu her yerde olma azmiyle, ülküsüyle site yönetimi alanında da hep birlikte kararlılığımızı ortaya koyuyoruz. Gelişmeleri çok yakından takip ediyoruz. Hatırlayanlar olacaktır. İstanbul'da gerçekleştirdiğimiz dördüncü zirvede tesis yönetimi ülkemiz için yeni bir sektör olmasına rağmen hızla büyüyecek bir sektör demiştim. Hakikaten de zaman ve gelişmeler bu sektörü ne kadar önemli olduğunu ve bu görüşümüzün ne kadar yine değerli olduğunu ortaya çıkardı.
Tesis ve site yönetimi sektörünün hızla geliştiğine vurgu yapan Bakan Kurum, insanımızın yaşam kalitesini artırıyor, her yaştan insanımızın beklentilerine sizler cevap veriyorsunuz. Evimizi, bahçemizi, güvenliğimizi birer birer emanet olarak yüklenmek için çok değerli bir hizmet sunuyorsunuz. Tüm bunların yanında istihdam oluşturuyor, ekonomimize de bu manada katkı sunuyorsunuz dedi.
Biliyorsunuz tesis yönetimi değerli arkadaşlar bundan otuz yıl önce sadece alışveriş merkezleri ve plazaların bir bölümünde yapılıyordu. Bugün şehirlerimizin dört bir yanına yayılarak milletimiz tarafından aranan ve kaliteli hizmet beklenen bir sektör konumuna erişti. Ki o gün kıymetli başkanımızın da ifade ettiği gibi belki bu hizmeti verecek ülkemizde bir elin parmaklarını geçmeyecek sayıda yönetim şirketi vardı. Özet olarak insanımızın yaşam kalitesini arttırıyor, her yaştan insanımızın beklentilerine sizler cevap veriyorsunuz. Evimizi, bahçemizi, güvenliğimizi birer emanet olarak yüklenmek için çok değerli bir hizmet sunuyorsunuz. Tüm bunların yanında istihdam oluşturuyor, ekonomimize de bu manada katkı sunuyorsunuz. Tüm yönetimleri, buradan bunu da ifade etmek istiyorum, yılda en az bir kez denetleyeceğiz.
Sadece site yönetimleriyle değil, vatandaşımızın da doğrudan bizimle temas kurabileceği bir sistemi oluşturarak sitede oturan vatandaşlarımızın bir şikayeti varsa bizden denetim talep edebilecekler. Biz de hemen harekete geçeceğiz. Şunun altını önemli çiziyorum. Vatandaşımızın huzurlu bir yaşam sürmesi için gayret eden, çalışan, emek veren yönetimleri teşvik edeceğiz, destekleyeceğiz, yanlarında olacağız. Ama yanlış uygulamalar yapan, ödemelere dair haksız artışlar yapanlar olursa da buna ilişkin her türlü yaptırımı milletimiz adına uygulayacağız. <clears throat> Sektörün tüm çalışmalarını dijital ortamda etkin bir biçimde yürütebileceğimiz elektronik yazılım sistemimizi de en kısa sürede inşallah devreye alacağız. Bundan böyle tüm idari süreçleri dijitalleştireceğiz. Veriye dayalı karar alma süreçlerini de güçlendireceğiz. Hep birlikte hizmet hızını bir taraftan arttıracağız ve yine orada vatandaşımızın, insanımızın hayır duasını kazanacak işlere de hep birlikte imza atacağız.